Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bir korku oyunu oynayacağız yine tekrar sizinle birlikte. Evet, yatağın altına saklanalım. Çünkü palyaço geliyordu. Evet, korkunç bir palyaço var arkadaşlar ve biz ondan saklanmak zorundayız. İpuçlarını toplayacağız ee, ve bu odadan kaçışmamız gerekiyor. Evet, şimdi odadan çıkmasını bekliyorum. Her yerde bizi aradı ama bulamadı. Şimdi yatağın altından çıkıyoruz ve buralarda bir anahtar bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada bir ipucu var. Evet, on iki altın kazandık. Bakalım başka neler varmış buralarda. Arkadaşlar tekrar geliyor sanırım. Hmm, gelmiyormuş. Şimdi şu dolabı açalım. Açılmıyor dolap. Şu komodini açalım. Evet, anahtarı bulduk arkadaşlar. Çocuk odası anahtarını alıyoruz. Şimdi odadan kaçmamız lazım. Evet, anahtarı kullanalım ve açalım. Arkadaşlar çıktık odadan. Şimdi sonra diyeceğiz. Evet, çıkıyoruz ve şurada bir ipucu var. Tren için çekim biletini aldım diyor. Şimdi bizim treni bulmamız lazım. Olamaz. Bu adamdan saklanmalıyız arkadaşlar. Evet, tren şu tarafı gösteriyor. Buradan gideceğiz sanırım. Evet, oku. Devam et. Evet, tren burada arkadaşlar. Hemen tren kaçmadan trene binmemiz gerekiyor. Kapısı nerede bunun? Ama yakalanacağız. Geri gidelim. Evet, yanlış tarafa gelmişiz. Umarım yakalanmayız arkadaşlar. Treni bulduk. Tamam ya, sen de korna çalıp duruyorsun.
Evet, bir ipucuna ihtiyacımız var. Video izleyin diyor. Maalesef ipucu da alamayacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım girişi. Arkadan mı gireceğiz acaba? Arkadaşlar ben şu anda gerçekten ee, trenin girişini bulamıyorum. Var mı böyle bir şey? Kesinlikle yakalanacağız bu tren kalkana kadar. Evet, biletimiz de var ama başka bir ipucu mu bulmamız gerekiyor acaba? Ne tarafı denesek? Bir de öbür taraftan tekrar deneyelim. Arkadaşlar gidip bir ipucu daha <laughs> bulmamız gerekiyor. Evet, ipucu arıyorum. Bakalım ne bulacağız. Buralarda bir şey olacağını zannetmiyorum. Buralara bakalım. Biz yine tren yoluna çıktık arkadaşlar ama şu üste çıkalım bakalım ne varmış. Çok korkunç bir yer. Burada yürüyemem diyor zaten. Geri dönüyoruz arkadaşlar. Evet, bir ipucu istiyorum ya. Hayır, reklam izleyememek de çok kötü gerçekten. Ya aa, evet, buraya mı vereceğiz acaba? Arkadaşlar buraya girelim. Evet işte. Ben nerede ne arıyorum? Buraya bir şey eklemeliyiz. Evet, biletimizi ekliyoruz. Çok korkunç bir çocuk var ve trene bindik gidiyoruz arkadaşlar. Videoyu ne? Yere düştük arkadaşlar. Aşağı düştük. Arkadaşlar neyse, oyunu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.